Siz de Oraya dershane yaptı.
Biraz rahatladık.
Ne haber koçum ya? Merhaba. Boyaları, boyaları sürmüşsün yine. Seninki? Oo, senin? Senin? Ne güzelmiş ya. Çok da ismimiz var. Evet, geçmiş olsun. Kolay gelsin. Gelsin.
Hoş geldiniz bakanım.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Estağfurullah. Estağfurullah. Geçmiş olsun. Sağ olun. Geçmiş olsun. Merhabalar. Sağ olun. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Sağ olun. Nasıl, biraz rahatladın mı? Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Estağfurullah. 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 Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Devletimizden, milletimizden Allah razı olsun. Sağ olun. Hep birlikte efendim, omuz omuza, el birliğiyle bu yarayı sarmak için uğraşıyoruz. Büyük bir felaket, zor günler. İnşallah efendim epey mesafe kat edildi. Belli bir yerlere geldik. İnşallah bundan sonra daha kolay olacak. Büyük geçmiş olsun. Büyük geçmiş olsun. Büyük geçmiş olsun. Tahya. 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 Bunu söylüyoruz yani şimdi devlet ayakta, millet ayakta. Epey mesafeler yaptık, birçok işler yapıldı, birçok problem çözüldü. Daha önümüzde problemler var. Onları da inşallah hep beraber omuz omuza çözmeye devam edeceğiz. Devlet, millet el ele, efendim, büyük bir güç olarak beraberiz. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Onlara şükranlarımızı sunuyoruz, saygılarımızı sunuyoruz.
Yaralarımızı biz sararız bakanım. Kafirlere karşı siz dik durun yeter.
Sağ ol, var olun, sağ olun.
Biz yaralarımızı Allah'ın izniyle milletimizle beraber sararız. Devletimize sonsuz güveniriz.
Sağ olun, eksik olmayın. Sağ olun. Büyük geçmiş olsun. Hepinize kolay gelsin. Sağ olun, var olun. Öyle mi?
Asil Türk milletinin namus ve şerefini, vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğünü sorumluluk bölgesinde korumakta görevli birliğim, vatan ve millet uğruna seve seve can vermeye hazırdır Sayın Komutanım. Sağ ol.
Ne zamandan beri buradasın?
Komutanım yedi ay oluyor.
Nereden geldin?
Ee, Suriye'den geldim komutanım. on sekiz Mekanize Tugayı Komando Tabur Komutanıyım komutanım. Sağ olun komutanım.